Merhabalar hanımlar, sezonun en güzel elbiseleriyle gelmeye devam ediyoruz. Ürünümüz şifon kumaşla üretilmiştir, astarlıdır, boy uzunluğumuz 140 santimdir. Birbirinden güzel 3 renk seçeneği 38-52 beden aralığıyla birlikte satıştadır. Sipariş ve bilgi için bizlere WhatsApp veya DM üzerinden ulaşabilirsiniz.
İndirimli ve kampanyalı ürünleri en hızlı görmek için telefon numaramızı Göktun Moda diye kaydedip bize de WhatsApp'tan beni kaydet diye mesaj atınız.